Şu kaleyi var aldık aynen. Çekilin tamam çekil. Allah rezil ettiniz ya. Gene geleceğim. Ama bu sefer daha kalabalık geleceğim. Bir şeyler de kalmadı gerçi bunların aslında da. Şu, bunlar iki dost ülke olduğu için birbirine yardım ediyor. Benim dost gerizekalı olduğu için tabi. Hiçbir yardımını göremediğimiz için. Biz de gelin bari. Dur dur. Ya da şuraya gelin. Ağaca çalışın da ağaç işimize yarayacak. Ağaç eti basacağız. Siz şey yapmayın. Geri çekiliyoruz. Şunlar da bitti zaten. Ama ben de o kim diyorum ya. Dostların dayanışması olmadı ya. Bize yaramadı. Sen gel bakayım.
Equilin.
Şuraya bir kale daha dik.
Bulden.
Sen de yardım et, sen de yardım et. Gözüm acıdı ya. Eskiden ben hatırlıyorum kapı üstüne kapanıyordu. Ben de e, çok eskiden oynadığımda öyle hatırlıyorum da. Ama böyle kapıyı kapatabiliyorduk. Acaba o ne versiyonuydu? Gerçi bu H D, bunun neyin üstünden kalktı onlar. Hatta onun şeyi de hala durur. Böyle e, üstünde Age of Empires falan şeyleri var. İlk çıktığı C D, o zaman C D'de satılıyordu. <clears throat> Age of Empires iki falan. O C D'de lan güzelim C D çizildi. Yalnız bunlar bizi fena aklayacaklar ama şuna bak ya. Ya trabuketlerini aldım mıydı bunların bir şeyi yok da. Hep beraber şunu bir dikin.
Great Bulden.
Şimdi, ha, şimdi bir kendime geleyim de görün siz. Dermişim. Trabuketlere, trabuketlere. Sırayla, sırayla, sırayla. Sırayla. Tamam, sizin işiniz yok artık. Zaten geri kalan kaleler hallediyor. Şu kaleyi de bir tamir edin. İşçiler tamir etsin daha doğrusu. İşçileri de içeriye doğru bir kaçırayım.
Chopper. Equilin. Correctus.
Equilin. Yay.
Ne tamam, hiçbir şey yapamayacaklar. Trabuket olmadan burada harcanırlar yani kaleler. Şu bu da sağlam bayağı, bunu şeyler alamıyor. Bu kırar duvar yani. Buraya bir sıra duvar daha çekmem gerekiyor ancak. Ha bu. Bu yani. Ya yapacağınız bu arkadaş. Bak şu da yardım ediyor. Neyin zorluyorsun? Şimdi hemen tamir edeceğim surlarımı.
Mandatum. Estora. Estora.
Şuraya sur yapamadı hala. Yapmaya gelmedi. Kale yapmakla çok iyi yaptık. Hatta hala kale yapacak şeyim var benim. Şurada bir kale dikeceğim. Tam şuraya. Aynen, hepiniz bir yapın onu bir an önce.
Estora. Equilin.
<coughs> Şimdi
Yes. Yes. Equilin.
siz de içeri bir gelin. İçeriye gelmeyin ya da ya. Siz burada ee, dur.
Yes.
Şurada şeye çalışın çaktırmadan. Burada sizi yakalarlarsa tanımıyoruz birbirimizi. Bak bunlar hala yavaştan geliyor. Bunları görmemişlerdir umarım. Siz de bir içeriye girin de. Bu top sesi neydi? Bak başımın belası geliyor. Yalnız bunlara hiç saldırı... Aa, size de saldırı var kardeşim. İki, ikili takımlar birbirine bayağı saldırıyor ancak bunlar sürekli benimle uğraşıyor. Hiç kendi dertlerine bakmıyorlar ki. Bu işte ya, olup olacağım bu yani kardeşim. Fili bile alıyorlar bak, dikkat et. Fili bile çatır çatır alıyor kuleler. Kaleler ya, hep kule diyorum. Şans yok yani, kalelerim çok iyi. Şimdi bir kale daha dikeceğim de nereye dikeceğim? Şu girişe şuraya dikebilirim aynen. Kaleli. Bizim ülkenin adı Kaleli. <clears throat> Şimdi biraz gemi yapayım. Şimdi bu altın istemiyordur umarım diyecektim. Altın istiyorsun kardeşim sen ya. Şu ne istiyor? Bu da altın istiyor. Ya sen niye altın istiyorsun ki? Senin altınlık ne işin var ya? Altın da çok az ya. Altın kaynağı <clears throat> bulmam lazım. Burada var ancak buraya ulaşırlar. Şu bizim eski mekanda bayağı savaşlar vardı. <clears throat> Sen buraya nasıl geldin ya? Sen buraya niye geldin? Gelirsen alırlar işte. Bizim eski mekan buraydı. Ya bu oyun bizde, bu oyun her türlü de yani. Er ya da geç sonuçta. Çok çabalamasınlar.
Bizim <laughs> şeyin dostun işçiler öldürdüler mi acaba? Şunu da bir tamir edin. Sen bir tanen kal şuradan. Hatta dur, burada varmış zaten. Şuradan çok saldırıyorlar bu gövdeden. Burayı biraz sağlamlaştırmam lazım.
Building.
Ben bir taraftan da şey basayım. Sen de gel şeye. Şuraya gel. Oduna. Ya da dur, sen şuraya yiyeceğe çalıştıracağım ben seni. Diğer fazlalıklar da bu tamir edenler, siz de bir gelin. Çoğunuz gelsin, hepiniz gelmeyin de. Şuraya.
Building.
Hani şu kanattan zaten saldırmıyorlar. Ve ne yapacaktım ben? Şunu bir daha geliştirmem lazım diyeceğim de geliştirilmiyor işte. Bundan basacağız mecburen. Ordu da buraya gelsin. Çünkü en az şey isteyen bu. Yani kısa yol tuşu neymiş bunun? T. Hadi bakalım. Ya saldırsınlar Allah aşkına ya. Daha ben ne yapayım biliyor musun? Dur. Sen buraya bir kurul. Minas Tirith koruması gibi koruma yapacağım kaleye. Sen de şuraya koruyacağım. Gittin bu busun yani. Hani trabuket getirmedikçe diyecektim, trabuket getirmişler ya. Önce keşfetseydim keşke. Şimdi ben benimkiler trabuket alana kadar trabuket bayağı bir zarar verir. Dış surlardan biri kırıldı. Yekpare surumuz. Aynen, siz geri içeri kaçın. Bak bunlar bununla ilgilenirken benim adamlar temizliyor. Görüyor musun benim kaleler? Bunların saldırılar gene fail oldu da. Bunları gemiyle saldırmak lazım da gemi işte altın sıkıntı. Niye altın bu kadar sıkıntı oldu ben anlamıyorum ya. Çok az altın var ya. Şuna adamlara ne kadar gelmiş? Bunların hiçbirini ele geçiremedik. Yaptığım adama bak ya. Bu yani. yedi artı dört falan fena değil de ben bir daha da random seçmem, Briton seçmem abi. İspanya'yı seçeceğim bir daha. Bu nedir ya? Ne trabuket var ne bir şey var ya. Kendim de şu surlarımı da geliştireyim de bari. Surları niye geliştirmiyorsam. Böyle şeylere de hiç dikkat etmem ha.
Ordu yavaş yavaş oluyor da o ordunun pek bir iş yapacağını zannetmiyorum ben. <laughs> O yüzden sen boştasın, sen de buraya gel. Siz boştasınız.
Greetin. Greetin.
Gençler bir taneniz bir gelsin. Okçu yeri yaptıracağım abi.
Bulden.
Belki okçu yaparız. Bu bölümde böyle genelde yapmadığım şeyleri yapacağım ya bu seride, Nomad serisinde, göçebe serisi. Bunlar birbiriyle savaşıyor mu? Herkes bir durgun şu an. <laughs> Ordu topluyorlar. Yaptığın ordu bu mu ya? Şurada sur açılmış galiba. Şaka gibi. Şunu atamıyor musun harbiden? Bir tane vurursa benim adam gidecek şeyde. on canı var. Önemli olan can değil yürektir kardeş. Bizim adamın yüreği büyük. Şimdi surları bir tamir etsen sırayla, dış surları. Hepsi zarar almış kardeşim surlarında ya. Sen daha geliştiriliyor mu sur? Yok. Kule geliştirebilir de ben kule yapmıyorum ki. Hiçbir şey yapılmıyor abi. Nereden gittim seçtim. Bunlar, ya bunların çok özellikleri vardı aslında. Böyle yazılı olduğu, hangisinin ne işe yaradı. Biz onlardan yapsak. Şimdi şunlar hala basıyor. Neydi lan? T miydi? Tak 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 tak. yüz otuz ikiye dayandı orada. Şu ordu pek para etmez kardeşim ya. Nerede benim paladinlerim ya? Benim en sevdiğim birim palam, pala, palamit diyecektim. Paladindir. Bu Q bunda niye işe yaramıyor? Ha şeye de almışız o yüzden. Yo. Bunlarda o mekanizma yok mu ya? Allah Allah. Lan, Allah Allah. Neyse. <clears throat>
Ready. Greetin. Mandat.
Orada ben bir şey gördüm ancak. Hmm. Siz de bir girişin o zaman da.
Correct. Correct.
Bundan basarsın. Bunlara neyle saldıracağım çok önemli bak. Ee, bu şunlarla saldırırsam ben burayı alamam. Öyle bir durum var. Belki de al, al, alamam. Yok.
Gerçi bunların savunması ne ki? Bunların savunmasında da bir şey yok ki. Anca böyle saçma sapan şeyler diyecektim. Evet, savunmalar iyiymiş. Bizim bu oyun bayağı uzun süreceği belli. Çünkü altın kaynağımız bitti. Herhangi bir yapabileceğimiz materyal yok. Yani bir yerden altın çıkarabileceğimiz bir madenimiz yok. Şurada vardı, onlar da çoktan almıştır. Şurada mıydı? Lan aslında bunu gizli gizli gelip alabilirim ya. Ama bu burada geziyorlar. Şurada var. Büyücü var orada da. Siz şu balıkları bir alın da balıktan sonra size şey yaptıracağım. Oo, bura bayağı karışık. Siz bir sıra buketi bir alın. Bunlar akşama kadar saldıracak böyle ya. En sevmediğim şeye döndü oyun. En sevmediğim oyun tipine döndü. Orduyu getireceğim ya. İlla orduyu getireceğim yani. Yeminimi bozduracaksınız lan bana. Kardeşim buna buna buna. Trabukete. Önce trabukete. Tamam, ardında kalanlar böyle bunlara saldırabilirler. Ne oldu? Tırstınız. Tamam, geri kalan çok önemli değil zaten. Çerez geri kalan. Orduyu geri çekebilirim. Yalnız hayatımın hatasını yapmışım.
Equilin.
Haberim yok. Haberim yokmuş gibi yap pampa.
Bulden. Bulden.
Ordu gel. Başıma öyle bir şey geleceği belliydi ya. Öyle bir şey olacağını anladım ama hiçbir önlem almadım ya. Bile bile. Yani. Ya en sevmediğim oyun tarzına döndü oyun ya. Ben sürekli savunacağım. Sonra şey yapacaklar bunlar artık. İşçiciyim.
Bulden.
İşçiciyim. İşçi team. Yeah. Kaldır elleri. İşçi team burada. iki bin on beş. İşçi team. Şuraya bir kapı yapak da.
Hayır, gelişeceğim yerde kalmadı biliyor musun? Şuraya gelsinler bari. Hatta buraya işçi yeri yapın bir tane de. Belki işçi yağdırabiliriz oraya.
Bulden.
Şurada bir tane kaldıydı lan. Burada bir tane kalsın.
Yay. Yes.
Bir taneniz burada kalsın. Şurayı da bir kapat. Gel sen burada, oradan kapıdan çık, şuraya gel.
Bulden.
Na, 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 na. Çok uyuz oluyor, uyuz. Hiç hep uyuz oldum. Ben zaten anladım, pek böyle oynayasım yoktu ama yine de dedim ki ulan ben Age of yani sonuçta oynarız dedim, gireyim dedim. Paladin falan yapamayınca ben uyuz oluyorum abi, o yüzden ya. Hep bunlar o yüzden, hep bu şey oynayışım. Bunlar böyle akşama kadar saldırı, eh, saldırı ne anladı şimdi? Gene orada yapıyor bak. Şeytan diyor şuraya getir adamlarına bir saldır. Maymun gibi kalsınlar ya. Burada var mı? Bir tane boşta diyecektim.
Yay. Greater.
Heh, sen gel.
Equilin.
Bacım. Şundan birkaç tane daha yapacağım da.
Bulden.
Şu aralara, derelere.
Bulden.
Ne oluyor gene ya? Bunların saçma saldırıları yine devam ediyor. Yalnız ölüyor atın hiç sesi yok. Sadece adam bağırıyor. Şunlar da buraya kurulmuş. Neyse, videoyu bayağı bir uzun oldu. Bunları partlara bölüp yayınlayacağım söylediğim gibi. Diğer oynadığımda da büyük ihtimal öyle yapacağım. Böyle biraz uzun oynamak istiyorum çünkü Age of. Ne oluyor lan, ben saldırıyı göremiyorum senin yüzünden ya. Saldırı geçti demek. Neyse, teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.